Muhyal Özgür Bilgi Kaynağı'na hoş geldiniz. Bu öğreticimizde sizlerle beraber yerel veyahut da uzak bir bulut sunucu üzerinde kurulu olan Ubuntu yirmi sıfır dört sunucusuna nasıl LAMP yığını kurabileceğimizi öğreneceğiz. Yazılım yığını demek, birlikte paketlenmiş bir dizi yazılım aracı anlamına gelir. LAMP, hepsi açık kaynak kodlu ve kullanımı ücretsiz olan Linux, Apache, MariaDB, MySQL ve P H P'yi temsil eder. Linux burada işletim sistemidir. Apache web sunucusudur. MariaDB MySQL veri tabanı sunucusudur ve P H P ise dinamik web sayfaları oluşturmaktan sorumlu olan sunucu tarafı kodlama dilidir. Çok kısa ön gereksinimlerimizden de bahsedeyim. Bu eğiticiyi takip etmek için yerel bilgisayarınızda veya uzak bir sunucuda çalışan Ubuntu yirmi sıfır dört işletim sistemine ihtiyacınız vardır. Adım bir ile beraber dilerseniz yazılım paketlerini güncelleyerek kurulum işlemlerimize başlayalım. Öncelikle paket güncellemelerini kontrol ediyoruz. Bir sonraki adımda ise eğer varsa, bulunduysa bu paket güncellemelerini tamamlayacağız. İlgili komutumuzu kopyalıyorum. Komutu kopyaladıktan sonra komutumun girişini yapıyorum ve güncelleme işlemlerinin tamamlanmasını bekliyorum. Bu işlem tamamlandıktan sonra adım iki ile beraber Apache web sunucusu yükleme işlemine geçeceğiz. Altta vermiş olduğum komutla beraber Apache ve yan gereksinimli olan uygulamaları kurulumlarını yapacağız. Şu an kurulumumuz tamamlandı ve Apache kurulumuna geçiyoruz. İlgili komutumuzu veriyoruz ve kurulum işleminin tamamlanmasını bekliyoruz. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra ise Apache'nin durumunu kontrol edeceğiz. Şu an kurulum işlemimiz tamamlandı ve Apache'nin durumunu kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor şeklinde uyarımızı ekranımıza çıktı olarak aldık. Şimdi Apache çalışmıyorsa şu vermiş olduğum komutla beraber çalıştırabilirsiniz. Sistem başlangıcında Apache'nin çalışması için şu vermiş olduğum komutu gireceğiz şimdi ve sonrasında Apache versiyonunu kontrol edeceğiz. Apache versiyonunu kontrol ediyoruz ve şu an gördüğünüz gibi iki dört kırk bir sürümünün kurulu olduğunu ekranımızda çıktı olarak görüntülüyoruz. Şimdi tarayıcımızda sunucumuzun I P adresini ziyaret edeceğiz. Daha önceden giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi tarayıcı hatamız mevcuttu. Ancak Apache'yi kurduktan sonra bu sayfayı yenilediğimiz zaman varsayılan Apache kurulum sayfası bizi karşılıyor olacak. Tekrar ben bunu aşağıya doğru küçültüyorum ve aşağıdan kurulum işlemlerine devam ediyorum. Eğer bu sayfayı görüntüleyemiyorsanız güvenlik duvarı üzerinden şu vermiş olduğum işlemlerden size uygun olanı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burada aynı zamanda web dizininin sahibini, ana dizinimizi, sitemizi koyacağımız Apache kullanıcısı yapacağız. İlgili komut dosyamızı kopyalıyoruz ve terminalimize yapıştırıyoruz. Sonrasında ise adım üçe geçiyoruz. Yani MariaDB veri tabanı sunucusunu yükleyeceğiz. Şu vermiş olduğum komutla beraber MariaDB kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Kurulum gerçekleştikten sonra ise Maria Database'in durumunu kontrol etmek için şu komutumuzu vereceğiz. Bunu da kopyalıyorum ve kurulum işleminin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, kurulum işlemimiz tamamlandı. Şimdi ise Maria Database'in durumunu kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor şeklinde uyarımızı ekranımıza çıktı olarak aldık. Şimdi eğer ki bu adımda ben şurada kontrol C ile beraber yine çıkış yapayım. Eğer ki bu adımda Maria Database çalışmıyorsa şu vermiş olduğum start komutuyla beraber Maria Database'i başlatabilirsiniz. Şimdi Maria Database'in işletim sistemi açıldığı zaman otomatik bir şekilde başlatılması için gerekli olan komutu giriyoruz. Ve sonrasında Maria Database yükleme sonrası gerekli olan güvenlik komut dosyamızı çalıştırıyoruz. Komut dosyamızı çalıştırdıktan sonra ilk olarak bizden root şifremizi istiyor. Bu adımda hiçbir şey yazmadan direkt enter tuşuyla geçiş yapıyoruz ve bir sonraki sorusuna Y, yani yeni bir root şifresi belirle kısmında evet dedikten sonra kendimize uygun güçlü bir şifre oluşturuyoruz. Ben şu an kendime göre bir şifre oluşturuyorum. Siz de aynı şekilde kendinize göre bir şifre oluşturmanız gerekecektir. Bu işlemden sonra anonim kullanıcı silinsin mi diyor. Evet yanıtını veriyoruz. Uzaktan erişim kapatılsın mı? Evet diyoruz. Ve sonrasında test veri tabanı ve ona olan erişim kapatılsın mı diyor. Evet yanıtını verdikten sonra optimizasyon ve tablo onarımları yapılsın mı şeklinde. Buna da evet dedikten sonra bu işlemimizi de tamamlamış oluyoruz. Videodan bu kısmı takip edemediyseniz site üzerindeki muhyal nokta com üzerindeki makalenin içeriğinde bulunan ekran görüntüleri ve yazılı anlatımdaki adımları takip edebilirsiniz. Şimdi Maria Database konsoluna bir giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Maria Database konsoluna giriş yaptık. Burada bir işlem yapmayacağımız için tekrar ben çıkış sağlıyorum. Ve sonrasında Maria Database versiyonunu kontrol edelim bir sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi on üç yirmi iki sürümü şu an kurulmuş olarak bize ekrana çıktı olarak yazdırıldı. Şimdi bu adımda dördüncü adım olarak P H P yedi dördün kurulum işlemini yapacağız. P H P yedi dört varsayılan olarak zaten Ubuntu yirmi sıfır dört deposunda dahil olarak geliyor. Ve P H P yedi üçe göre aslında daha performanslı bir sürüm olarak karşımıza çıkıyor. Şu vermiş olduğum komutla beraber Apache için gerekli olan ek modüllerle beraber P H P yedi dört ve yan gereksinimlerini, yan modüllerinin kurulum işlemini tamamlıyoruz. Sonrasında ise P H P yedi dört için Apache üzerinde etkinleştirme yapacağız. Bu kurulum işlemi tamamlanırken buradaki komutumuzu ben şu an kopyalıyorum. Kurulum işlemimiz tamamlandı. Kopyalamış olduğum komutu yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi, e, zaten aktif edildi şeklinde uyarımızı aldık burada. Şimdi tekrar Apache'yi yeniden başlatacağız. Apache'yi yeniden başlattıktan sonra P H P versiyonumuzu çıktı olarak yazdır diyoruz ve gördüğünüz gibi yedi dört üç sürümü kurulu şeklinde şurada çıktığımızı görüntülüyoruz. Şimdi P H P kodunu Apache web sunucusuyla beraber çalıştırmanın iki tane yolu var. Birisi Apache'nin P H P modülü, diğeri ise P H P F P M modülü. Biz zaten şu anki mevcut kurulumumuzda Apache P H P modülünü kullandık. Şimdi şöyle yapacağız sizle beraber. Ben burayı, e, Makale anlatımında daha farklı anlatmıştım ama şimdi öncelikle sizle beraber bir test edeceğiz. Yani iki sürümü de size aslında göstereceğim ben. İlk olarak Apache'nin P H P modülünü göstereceğim. Bunun için ana dizinimizde bir dosya oluşturacağız ve içerisine P H P info komutumuzu girip kaydedip çıkacağız. Şimdi ben tarayıcımı açıyorum ve bilgi P H P kısmına git diyorum. Gördüğünüz gibi P H P yedi dört üç versiyonu bizi karşılıyor ve burada Apache ikinin kendi içerisinden yayın yaptığını görüntüleyebiliyoruz. Yani Apache'nin kendi modülü üzerinden yayın yapıyor şu an P H P. Bunu tekrar küçültüyorum ben ve yukarı doğru tekrar devam ediyorum. Bu defa size zaten mevcut da Apache P H P modülüyle yapıyorduk bunu. İkinci adımı da size göstermek istiyorum bu videoda. Bunun için öncelikle ilgili komutumuzu giriyoruz. Sonrasında ise F P M paketini yüklüyoruz. Daha sonrasında ise F C G I ve setenv dediğimiz modüllerin etkinleştirme işlemlerini yapıyoruz. Ve sonrasında ise config dosyamıza işleme işlemini yapıyoruz. Ve son olarak Apache'yi yeniden başlatıyoruz. Şimdi aslında biz Apache'nin P H P modülünden değil de artık e, P H P'yi P H P F P M ile beraber yayın yapacak şekilde Apache üzerinden yapılandırmış olduk. Tekrar ziyaret ediyorum. Şu görmüş olduğunuz kısım Apache iki nokta sıfır Handler yazan kısım. Sayfayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi F P M FastCGI şeklinde bizleri karşılıyor. Bu ikisini de nasıl yapılandırabileceğinizi size aslında göstermiş oldum. Buradaki adımları zaten uygulamanıza gerek kalmayacaktır sizin. Eğer F P M kullanmak istemiyorsanız tabi durum farklı olacaktır. P H P infomuzu da yaptığımıza göre kurulum işlemlerimizi tamamlamış bulunuyoruz. Tebrik ediyorum. Ubuntu yirmi sıfır dört işletim sistemi üzerinde Apache ve MariaDB ve P H P yedi dördü başarıyla kurmuş oldunuz ve yapılandırmış oldunuz. Şimdi sunucunuzun güvenliği için bu bilgi P H P dosyasını tekrar kaldırıyoruz. Kaldırma işleminden sonra siz kendi uygulamalarınızı ve yazılımlarınızı ana dizinize atarak, e, kullanıcılarınıza sunabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bu videoyu veyahut da bu makaleyi yararlı bulduysanız beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz ve aşağıdaki yorumlar kısmından ve makalenin altından yanıtla butonuyla beraber bizlere fikirlerinizi iletebilirsiniz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.